Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. 10. sınıf biyoloji yazılıya hazırlık soru çözümleri yapacağım. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Birinci sorumuzda kromozomun yapısı verilmiş. DNA eşlenmesi sonucu oluşan kromozomda 1, 2, 3, 4, 5 ile gösterilen kısımların bizden hangi kısımlar olduğunu istiyor. Hemen bakalım. 1 ile gösterilen kromatit dediğimiz yapımızdır. Kromatit. 2 ile gösterilen her bir kromatitte ipliklerinin tutunduğu kinetekor proteinleridir. 3 ile gösterilen kısım ise sentromerdir. Kardeş kromatitleri bir arada tutan sentromer dediğimiz yapımızdır. 4 ile gösterilen kardeş kromatitlerimizdir. Kardeş kromatitler aynı zamanda ikisi birden kromozom olarak adlandırılıyor. 5 ile gösterilen yapı da İ iplikleri olarak ifade ediliyor. Buradaki şekilde gençler hücre bölünmesinin şartları ile ilgili bir deney var. Amiple yapılan deneylerde kontrol amibi doğal olarak büyüyor. Bölünme büyüklüğüne ulaşınca çekirdek bölünme emrini veriyor ve bölünüyor. Bunda herhangi bir problem yok. Normal bölünme devam ediyor. Birinci deney grubunda ise gençler amipimizin sitoplazmasının bir kısmını kesip atıyoruz. Çekirdeksiz kısım ölür. Çekirdekli kısım sitoplazmasını onarır fakat belirli bir büyüklüğe ulaşmadığı için bölünemez, bölünmeden kalır. İkinci deney grubumuzda amip belirli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra sitoplazmasının bir kısmını kesip çıkartıyoruz. Çıkarttığımız kısım çekirdeksiz kısım ölür. Fakat belirli bir büyüklüğe ulaştığı için amipimiz çekirdek bölünme emrini verir. Bölünme emrini verdiği için de sitoplazmasını küçültmemize rağmen bizim hücremiz bölünür arkadaşlar. Aşağıdaki soruları yanıtlayın. Hücrenin bölünmesinin şartlarını yazın. Birinci şartı arkadaşlar, hücrenin belirli bir büyüklüğe ulaşması gerekiyor. Hücrenin belirli bir büyüklüğe ulaşması. İkincisi ise arkadaşlar çekirdeğin bölünme emrini vermesi gerekiyor. Bölünme emrini vermesi gerekiyor arkadaşlar. Fakat bu ikinci şartımızın gerçekleşmesi birinci şarta bağlıdır. Birinci şart gerçekleşirse çekirdek bölünme emrini verecektir. İkinci deneydeki amipin bölünmesinin nedeni nedir? İkinci deneyde arkadaşlar amipimiz belirli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra kesildiği için belirli bir büyüklüğe Ulaştıktan sonra kesilip küçültülüyor. O yüzden de çekirdek bölünme emrini verir. Çekirdek bölünme emrini vermiştir. Bu şekilde sitoplazmayı küçültsek bile amipimiz bölünür gençler. Hücre bölünmesinin nedenlerinden bir tanesi arkadaşlar hormonların uyarıcı etkisidir. Hormonların uyarıcı etkisi. Ayrıca hücremiz büyüdükçe hacim yüzey oranı bozulur. Yüzey oranı artar. Bu durumda arkadaşlar sitoplazma çok fazla büyüdüğü için hücre zarı yeterince madde alışverişi yapamaz. Yeterince madde alışverişini sağlayamaz. O yüzden de hücremiz bölünme ihtiyacı duyar. Bir nedeni de büyüyen hücrede çekirdeğin hücreyi kontrol etmesi zorlaşır. Hücreyi kontrol etmesi zorlaşır. O yüzden hücremiz bölünme ihtiyacı duyar. Canlılarda gerçekleşen hücre bölünmeleri sayesinde hangi olaylar sağlanır? Hücre bölünmeleri sayesinde büyüme gelişme olur. Büyüme gelişme, onarım olur. Onarım ve üreme olayları gerçekleşir sevgili gençler. Hücre büyüdükçe hacim yüzey oranı nasıl değişir? Yüzey hacim oranı nasıl değişir? Hacim dediğimiz sitoplazmadır. Yüzey dediğimiz hücre zarıdır. Burası R küp, burası R kare olarak arttığı için hacim yüzey oranı derse bu oran artar. Fakat yüzey bölü hacim oranı, hacim daha hızlı büyüyor, yüzey daha az büyüyor. Yüzey bölü hacim oranı derse gençler azalır diyeceğiz. Hücre döngüsü nedir? Hücre döngüsü bir hücrenin hazırlık dediğimiz hazırlık yani interfaz ve mitotik evrelerinden, mitotik diğer adıyla bölünme evrelerinden oluşan süreçtir. Evrelerinden oluşan süreç, biz buna hücre döngüsü diyoruz. Mitotik evre süreçlerini yazın diyor. Birincisi interfaz dedik, hazırlık. Bu uzun bir evredir. İkincisi de mitotik. Bu da kısa olan bir süreçtir. Bölünme evresidir.
İnterfaz hazırlık evresidir dedik. Hazırlık evresidir. G1, S ve G2 aşamalarından oluşur. Aşamalarından oluşur. Bu evrede arkadaşlar G1'de protein sentezi, enzim sentezi, ATP sentezi artar, metabolik olaylar hızlanır. DNA işlenmesi ise S evresinde olur. G2'de ise metabolik olaylar tamamlanıp bölünmeye geçilir. Metabolik olaylar tamamlanır, böylece bölünmeye geçilir. Mitozun kelime anlamı gençler çekirdek bölünmesidir. Diğer adıyla karyokinez olarak biliyoruz. Karyokinez çekirdek bölünmesi anlamına geldiği için prokaryotlarda çekirdek yok. Prokaryotlarda mitoz bölünme yok sevgili gençler. Şekilde bize kromozomun bazı kısımları verilmiş. Bu kısımların adlandırılmasını istiyor bizden. A'daki kısım bize kromozomu vermiş arkadaşlar. Kromozom. B'de ise DNA artı histon proteinlerinden oluşan kromatin dediğimiz yapıdır. C ise DNA'nın gen bölgesidir arkadaşlar. Gen, DNA parçası olarak da ifade ediyoruz. Mitozun evrelerinin ismi, bir kodlamamız vardı gençler. İP, mat diye. Şu interfaz, burası profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Evrelerimiz o zaman profaz sırasıyla bilmemiz gerekiyor. Metafaz, anafaz, telofaz evrelerimiz. İnterfazın da evreleri G1, S ve G2 evreleri olarak üçe ayrılıyor. G1 evresinde neler gerçekleşiyor? Protein sentezi hızlanır, enzim sentezi, ATP sentezi, organel sentezi hızlanıyor. Buna bağlı olarak metabolik olaylar da hızlanmış oluyor arkadaşlar. Bunların her biri hızlanır. S evresinde ise arkadaşlar DNA kendini eşler. Kendini eşler, replikasyon burada oluyor. Bu sayede kardeş kromatitler oluşur. Birbirinin kopyası olan kardeş kromatitler oluşur. Şöyle görebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde kardeş kromatitler interfazda oluşuyor.
Evet sevgili gençler, bu soruda da evreler verilmiş bize. Evrelerin önce isimlerini yazalım. Bir de interfaz aşamasında 2 ise kardeş kromatitler birbirinden ayrıldığı için anafaz, 3 ise profaz başı, 4. evremiz telofaz, 5. evremiz de arkadaşlar metafaz evreleridir. Verilen evrelerin gerçekleşme sırasını bize sorarsa önce interfaz gerçekleşecek, sonra profaz, sonra metafaz, sonra anafaz, en son telofaz gerçekleşecek. Kardeş kromatitlerin ayrılıp zıt kutuplara çekildiği evre arkadaşlar ayrılma anafaz. Kodlamamız neymiş? Ayrılma anafazda gerçekleşiyor. Evremiz anafaz. Çekirdek zarı çekirdekçiğin eriyip kaybolduğu evre profazdır. Yeniden oluştuğu evre telofazdır. Bunu unutmayın. Profazla telofaz birbirinin tersidir. Tersi nerede olacak o zaman? Telofazda. İpliklerinin kaybolduğu evre telofazdır arkadaşlar. İpliklerinin oluştuğu evre ise profazdır. Bunları unutmuyoruz. A evresi, B evresi, C evresi diye interfaz 3'e ayrıldı. G1 dedik, S dedik, G2 dedik. Mitoz ise profaz evresi, metafaz evresi, anafaz evresi ve telofaz evrelerinden oluşuyor. Aşağıdaki şekilde verilen hücrenin kromozom sayısını yazın. Arkadaşlar bu evredeki kromozom sayısı ile normaldeki kromozom sayısı aynı değil. Çünkü burada anafaz evresi verilmiş bize. Anafazda geçici olarak kromozom sayısı iki katına çıkıyor. Kardeş kromatitler ayrılıp zıt kutuplara giderken her biri birer kromozom sayılıyor. Sayısı dedik iki katına çıkar. Her bir kromatit kromozom sayıldığı için şu an 2, 4, 6, 8, 8 kromozom var. Ama bizim normalde bölünme yapan hücremiz 2n eşittir 4 kromozomlu hücredir. Bu evreden sonraki evre ise arkadaşlar telofaz evresidir. Bu hücrenin sahip olduğu canlının sitokinezini soruyor bize. Gençler burada iki sentriyolden oluşan sentrozom organelimiz var. Sentrozom varsa hayvan hücresidir. Hayvan hücresinin sitokinezi de boğumlanma ile gerçekleşiyor diyoruz. A için kromatit demiştik. B için kinetokor demiştik.
C için sentromer, kardeş kromatitleri bir arada tutan sentromerdir. 2N 30 kromozomlu bir hücre A, B, C'lerin sayılarını istiyor. 30 kromozom varsa kromozom sayısı kadar sentromer var. 30 sentromerimiz var. Kinetokor ve kromatit sentromerin ve kromozomun iki katı kadardır. Bunlar birbirine eşittir. O zaman 60 kromatitimiz var. Her bir kromatitin birer kinetokoru olduğu için 60 kinetokorumuz bulunuyor sevgili gençler. Şekilde verilen 2N eşittir 4 kromozomlu hücrenin mitozunun hangi evresidir? Burada arkadaşlar metafaz evresi olarak görüyorsunuz. Evrenin özellikleri: kromozomlar tek sıra halinde ekvatoral bölgeye dizilir. Tek sıra halinde ekvatoral bölgeye dizilir. Kromozomların en belirgin olduğu evredir. Kromozomların en belirgin olduğu evre. O yüzden de kromozomların şekli, kromozom şekli dedik, sayısı bu evrede incelenir. Biz bu çalışmaya ne diyoruz? Karyotip çalışması diyoruz. Karyotip çalışması bu evrede olur. Bitki ve hayvan hücrelerinin mitozunun iki farkı var. Bir tanesi iğ ipliği oluşumuyla ilgili. Bitkilerde sitoplazmadaki özel proteinler ya da sitoplazmadaki mikrotübüller diyebilirsiniz. Mikrotübüller tarafından oluşturuluyor. Hayvanlarda ise sentrozomlar tarafından oluşturuluyor. Tabii ki hayvanlarda yazmadık, onu yazalım. Hayvanlarda ise sentrozomlar tarafından oluşturuluyor. Diğeri de sitokinez açısından farklılık var. Bitkide ara lamel ile gerçekleşir. Ara lamel Golgi tarafından oluşturuluyor. Golgi ile. Bunlar da hücre duvarı boğumlanmayı önlüyor demiştik. Hücre duvarı boğumlanmayı engellediği için bunlar da Golgi'nin oluşturduğu ara lamel ile. Hayvanlarda ise boğumlanmayla gerçekleşir. Boğumlanma ile sitokinez gerçekleşir. Hayvanlarda arkadaşlar dıştan içe doğru, dıştan içe, bitkilerde ise içten dışa doğru gerçekleşiyor.
Evet sevgili gençler, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Notlarımın ve sorularımın PDF'lerini Shopier uygulamasından satın alabilirsiniz. Açıklamalar kısmına Shopier linkini bırakacağım.